Bakın toplama çıkarma ifadeleri var. O içler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. Ne oldu o zaman? on beş çarpı cos x eksi altı sin x eşittir. iki ile burayı çarpıyoruz arkadaşlar. sekiz çarpı cos x artı altı çarpı sin x olmuş arkadaşlar. Sin ile cos'ları ayrı ayrı bir taraflara atıyorum. Bu cos'u buraya, bu sin de bu tarafa atıyorum arkadaşlar. on beşten sekiz cos çıktı arkadaşlar. yedi çarpı kosinüs x olmuş oldu, eşittir. Eksi altı sin x buraya gelince on iki sin x olmuş oldu. Benden tanjant x'i istiyor arkadaşlar. Tanjant x neydi arkadaşlar?